Fethederek sizi uyanmaya çağırdım. Böyle bir metafizik gerilime çağırdım ki dünyanın ihtiyaç duyduğu şey de budur. Şiddetle, hiddetle, öfkeyle hiçbir yere varılamaz. Ama varsın bir kısım kasıtlı insanlar en yumuşak sözlerden bile tuhaf tuhaf manalar çıkarsınlar. Mesela bana küfür gibi gelen Fethullah hocacılar. Bu söz dünyada bana, anneme fuhuş isnadı yapılsaydı bu kadar üzülmezdim. Bu kadar. Çünkü ben kendimi hiçbir zaman bir insan görmedim ki 3-5 insan da bana bağlı Fethullahçı olsun. Bunu dıştakiler sizin hükümdarlarınıza Le Sultan Rouge deyip sonra da sizin güzel yakıştırdığınız gibi Kızıl Sultan dışlar yakıştırıyor, belli bir zümrede bu meseleyi uyduruyor ve tekrar ediyor. Ve ben bunun karşısında iki büklüm oluyorum. İki büklüm oluyorum. Ben müminlerin en küçüğünün kapısının kulu olamam. Onların içinde bulunmayı şeref sayıyorum. Ve insafsızlıkla böyle diyenlere çok acıyorum. İnsafa davet ediyorum. Daha doğru olsalar, daha doğru yazsalar. Mesela beni 4 tane evlendirdiler. Ben bir tanesinin gölgesine bile girmedim. Mesela dünya kadar zeytinlikler verdiler. Bir zeytin dalım olmadı. Olsaydı bakın tutun. Bir tek zeytin dalım olsaydı onların akidesine göre dostluk adını onlara uzatırdım. Vallahi o bile yok. Müzmeratı olan, alt fikirleri olan insanlar insan olarak gösteriyorlar. Ama benim başka günahlarım vardır. Ben Rabbime daha sadık olabilirdim. Allah'ım derken çatlayabilirdim. İşte benim kusurum budur. Ölmedim Allah derken. Onlar bilmiyorlar. Yanlış kapı çalıyorlar. 50.000 iddiayla gelseler, beni anam doğduğum an bezlere sarmıştı. Ve ancak o kadar bir şey bulursunuz mamelek olarak Allah'ın inayet ve keremiyle. Ve bu günahkar arkadaşınızdan o mevzuda endişeniz de olmasın. Biri taksisini getirmiş, beni götürmüş. Allah aşkına bunun tenkit edilecek neresi var? Seviyorsa yanılmış olabilir. Yanılmayı da Allah affeder. Siz de sevinin, sizi de götürsünler.
Ama bana böyle diyenlere bile, adım adım takip edenlere bile bir aşk, merak derecesine getirip ille de fotoğrafımı çekmek istiyorlar. Yahu ben çirkin yüzümü görmek istemiyorum. Allah aşkına. Ben bir insan olarak bu kadar hürriyetim yok mu? Yani kendi fotoğrafımı çektirmesem çektirmeyebilir miyim ya? Yahu demokrasi yaşıyoruz. Allah'tan korkun. Peygamberden utanın. Bunu bile çok görüyorlar. Ben karşılarında durup poz vereceğim. İstemiyorum. İnsaf diyorum, insaf. Rica ederim insaf. Saygı duyduğunuz demokrasi adına insaf. Dine yer veren laiklik adına insaf. Dini kabul eden sistem adına insaf. İnsaf! İnsaf! İnsaf!